Evet, işte ilk Melbourne sabahı. Şşt, bir günaydın deyin bana Maya. Bir merhaba deyin.
Merhaba.
Noah. Merhaba. Merhaba. Evet, burası Aslı'nın teyzesinin evinin bahçesi. Burada tavuklar var. Kendi tavukları var. Kendi yumurtalarını alıyorlar her sabah. Kendi tavuklarını besliyorlar. Noah?
İçeri girelim mi?
Tavuk?
İçeri girelim mi?
E, girme şimdi, kaçarlar falan. Ergün amcayla girersiniz.
Bu sabah şey girmişti Nezoş teyze.
Noah? İşte Nizoş teyzeyle beraber girersiniz.
No.
Şimdi biz, ta- bizi tanımıyorlar bu arkadaş.
No.
Ne oldu kızım? Ki- Hı?
No.
Bird.
Kuşçuk nerede? Kuşçuk, kuşçuk neredeymiş?
Bird. Ve kekliğe gidelim. Gel, keklikler var şurada da.
Keklik, no keklik. No keklik. Keklik. Yes, keklik.
Keklik. Noah, keklik.
Arkadaşlar böyle giyindiğimize bakmayın. Melbourne, Avustralya yaz olsa da sabahları çok soğuk oluyor.
Çok soğuk değil. Şu an sıcak. Ben bana sıcak geldi. Sana gelmedi mi?
Bana da geldi.
Şu an sıcak var. Güneş vurduğu yer bayağı sıcak ama biraz serin olabiliyor sabah ve akşamları.
Buraları çok soğuk oluyor çünkü çok doğal.
Evet. Gölge olan yer. Hah, ışıklı şimdi daha güzel. Nerede bu keklik bakayım?
Bakar mısınız, çok güzel çıkmıyor mu? Işık çok güzel yansımıyor mu?
Yani ne? Bu normal. Yani evet.
Ben çok memnunum.
Keklik nerede keklik? E nerede bunun? Aa. Kekliklere bak.
Ne?
Merhaba arkadaşlar.
Aa!
Sabah sizin seslerinizle uyandık. Günaydın.
Ne oldu?
Ne? Ne bunlar?
No. Keklik.
Keklik. Şöyle biraz görebilir miyiz sizi de?
No. No.
Niye no cici kuş?
Küçük büyük.
Cici keklik cici. Cici.
Onlar da tavuk gibi aslında.
Evet. Keklik.
Baksana, bildiğin tavuk gibi yani.
Kocaman, bu daha da büyük hatta buradaki. Hello buddy.
No, kekik.
Ama netleyemiyorum. Heh. Hello.
Kekik.
Hello, hello. Evet, hadi şimdi buradan biraz sonra buradan çıkıp içeride mamalar var falan filan.
Arkadaşlar bir de tavukların me- ma- maması var. İçeride tavuk maması var. Görebiliyoruz.
Evet şimdi... arkadaşlar, şimdi biraz sonra
Asıl bu sürpriz yapacağız.
kayınpederi Aslı'nın babasına kahvaltıya ve sürpriz yapmaya gideceğiz. Bakalım neler olacak.
Kalem.
Evet, dedeye nasıl sürpriz yapılacağı planları yapılıyor.
Hı hı.
Şey alsana speaker'a, biz de duyalım.
Ya tamam, okey, öyle yapalım.
Ne yapacak? Speaker'ı al, biz de duyalım.
Tamam, okey.
Arkadaşlar Aslı...
Tamam, dur.
Ha.
Demet'in şimdi harika Türkçesini dinleyeceğiz, tamam mı?
Evet hadi.
Um, you're gonna have to say all that on in Turkish because you're on footage right now, okay? This is for the video.
Bunları hepsini Türkçe anlat.
Because don't be stupid. Arkadaşlar şu an utanıyor ve Türkçe o kadar iyi olmadığı için konuşmak <laughs> istemiyor. Wait, wait, wait. What'd you say?
Duymuyoruz.
Go on. Ne yapacağız şimdi? Anlatsana.
Şimdi ne yapacağız? Babama gideceğiz.
Babama git.
He.
Ve hepimiz, teyzem, biz,
What's going on?
Dur.
ablam e, mutfakta otur, oturmuş olacağız. Ve kapıyı böyle hafifçe açık bırakacağız ve sizler ön kapıdan çok sessiz içeriye gireceksiniz. İçeriye girdikten sonra Noah'nın kulağına diyeceksiniz ki dede de, dede. Tabii ki Noah da çok sesli olduğu için dede diye bağıracak bence. Babam da Noah'ı su getirecek.
Yeah, let's do that. All right, we're gonna do that.
Tamam.
You go, all right, we'll see you guys in, in about half an hour, forty minutes.
Alright.
Adios.
Bye.
Bye. Tamam, süper. Okay, öyle yapalım. Ön kapıyı açık bırakıyor Demet.
FaceTime falan yapmıyoruz yani.
Demet ön kapıyı açık bırakacak. Biz de peekaboo yapacağız.
Adam iyice kalpten şey olsun.
Ay yok, beni korkutmayın.
<laughs>
Deli
Hayır be, FaceTime'da falan bir hazırlık olurdu bizi görmeye falan diye düşündüm ben ama neyse.
Arkadaşlar!
Ay merhaba.
Evet, Aktun e, sizinle çok fazla irtibatta olmaması lazım.
Çünkü yanlış taraftan sürüyor.
Çünkü gördüğünüz gibi ben sol taraftayım. Ama direksiyon yok. Ee, evet, burada her şey ters işliyor arkadaşlar.
Her şey değil canım, sadece trafik.
Mesela sağa gidersen sola gitmiş oluyorsun, sola gidersen sağa gitmiş oluyorsun. Anladınız mı?
Tabii, tabii, tabii.
Ay.
<laughs> Hayır.
Mesela bugün pazar ama normalde İstanbul'da bugün cumartesi.
Aslında cumartesi.
Kapış?
Hayır değil. <laughs> Belli saatler için geçerli, doğru söylüyorsun.
Evet öyle. Evet, belli saatler için geçerli.
Evet, pardon, esnedim.
Şu anda or İstanbul'da pazar oldu çünkü on ikiye geçti.
Neyse şey yani arkadaşlar direksiyon sağda olduğu için benim biraz daha yola alışmak için dikkat etmem lazım. O yüzden ben biraz az konuşacağım.
Evet. Az önce birisi güzelce geliyordu sağdan.
<laughs> Ben sola bakarken sağdan geliyordu araba.
Geliyordu bana bana.
Sağdan sağdan geliyor.
Geliyordu aynen. Şimdi arkadaşlar bizim bizim <laughs> evimize doğru yol aldık, gidiyoruz.
Auto and dog wash. Araba ve köpek yıkama.
Babamın hiçbir şeyden haberi yok tabii ki. Zannediyor ki e, bütün kızları,
İşte demin çektik ya işte şey.
ha evet, zannediyor ki şu an öyle bir pazar sabahı kahvaltı yapılacak onda.
E, o niye oraya gitti?
Ee, kim gitti?
Ha, pardon, başka arabaya bakıyorum. Ben nereye bakacağım şaşırdım. Pardon. Heh.
Ha, o durdu bak, önde bekliyor.
Evet evet.
Şimdi teyzemleri biz takip ediyoruz. Önden gidiyorlar onlar. Hmm.
Birazdan enteresan şeyler olacak ve evde e, hep beraber
Ambulansı hazırladık mı?
görüşeceğiz.
Ay, tamam.
İnşallah. Evet Mayacığım, abartma öyle yani. Aşkım, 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 kırmızıda geçtiniz.
Tamam. Tamam. E, ne yapacağım?
Dönsene, git, devam et.
Ne devam et? Ortada da kırmızı var.
Ortada duruyorsun.
E, kırmızı ışık var orada.
Ama onun arkası o.
Ne bileyim ben, anlamadım ki. Şunlar da bir arkadaşlar <laughs> bir düzgün gitseler de biz de düşünseler sarı yanınca.
Evet arkadaşlar, Aktuğ yolun ortasında durmaya kalktı.
Dün de söyledik ama. Çünkü tam kuralları bilmiyorum.
Olabilecek.
Tam yani normalde bir tane kırmızı ışık vardır. Geçince geçersin.
Sağına geç. Heh, sağına geç. Kornayı da yedik.
Orada değil.
<laughs>
Pardon kardeş. Çok yol var sanki.
Ee,
Gerçi üzerine çıkıyorum zannetti biraz galiba ama neyse.
evet, ilk defa korna yedik.
Evet.
Geldi tabii.
Daha çok yiyeceğiz arkadaşlar.
<laughs> Daha yeriz bence.
Daha çok.
Evet, yiyebiliriz.
Ya çok eğleneceğiz.
Yiyebiliriz. Ee, buradakilerin e...
Ya çünkü sola bir de alışamadım ya da soldaki şeye.
I'm here. I'm here.
Yes, I'm here.
Mami mi? Ne oluyor ya?
Ne oldu?
Anne burada.
I'm here.
Tamam. Tamam anne burada.
I'm here. I know, did you see this? I know, look.
Look what we have.
Aa. Look, look. <laughs> I know, look.
Versene.
Neymiş bu? Mirket mi bu? Yok.
Lemur.
Possum, possum. Ha, lemur mu?
No, it's a lemur.
Ha. Lemurmuş Noah.
Ne
Evet, şimdi ablamdan mesaj geldi. Heyecan tavan diye.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Allah'ım. Aa, çok güzel.
Evet, sizi tutmayalım giderken.
Ha evet ya.
Ee, birazdan görüşeceğiz, tamam mı?
Tam.
Hadi bay bay.
Evet. Evin yakınlarına geldik.
Kalbim şöyle atıyor.
E, biraz bekliyoruz burada.
Tık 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 tık.
Şimdi önden kuzenler, ablalar gittiler eve. Normal bir sabah kahvaltısı olacak, aile kahvaltısı. Onlar önden gittiler. Biz beş dakika sonra gideceğiz ki süper olsun diye.
Evet, benim midem ağrılar gibi bak.
<laughs>
Benim de kalbim hızlı atmaya başladı. Aslında
Ay Noah'nın saçı ne güzel dönmüş, gözüküyor mu oradan? Gözükmüyor. Ah, dur. Oy. Evet, çekmiyormuşum şimdi fark ettim. Ha. Agi, Agi. Agi.
bir yaklaştırsanıza bana. Çekiyorum seni. Gel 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 çekiyorum.
Agi agi. Agi agi.
Gel. Ben niye heyecanlıyım?
E normal Mayacığım, sen de bunun bir parçasısın.
Normal kızım, heyecanlanma.
Arkadaşlar, e, eve varmak üzereyiz. Bir dakika falan kaldı. Herkes evdeymiş.
Çok heyecanlıyım. Her an bayılabilirim şuraya.
E,
Evet ya. Şu kırmızı arabanın olduğu yer miydi?
e,
Ha? Yok, sağda değil mi?
yok dön. Burası değil, sağdayız biz. Beyaz arabanın olduğu yer.
Şurası mı?
Go and park behind the white car.
Nereye park edeyim?
Yes annem. Şuraya park et, şuraya.
Burayı böyle park edemem herhalde.
Where can he park? Yeah, şuraya park edebiliriz.
Oh, the door's open.
Ha işte bizi için açık bırakmış galiba.
Okay arkadaşlar, şimdi Uğur'a vereceğiz. Ugi dediğimiz arkadaşımız. Uğur'a vereceğiz. Kapatıyorum burada. Agi agi deyip duruyor ki.
How are you going? Are you just going to take them in?
Yeah. See Dede.
Hadi bakalım.
Hazır mısınız Aklı abi?
Bazı bir hepimizden çok Maya heyecanlandı.
Maya süper heyecanlı.
Şurada her an bir tane amuda kalkıp ters takla atabilirim.
Çekelim görüntü. Çekiyor mu?
Yep.
Ver elini.
Küp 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 küp. E, kitap nerede? Dedeye bağırıyor. Şimdi Noah içeri girince dede dede diye girecek içeriye. Arkasından da biz gideceğiz bakalım. Erken başladı ama. Ha? Boş ver. Müzikte de bağırıyor. Bence sal girsin içeri yani. Her taraf araba dolu. Dede, dede. Bırakacağız zannediyorum. Tamam. Tabii bu planı Noah'ya indirgememiz bazımız çok akılcı olmadı. Şimdi no dedi diyor. Ne yapıyor? Ne yapıyoruz yani? Şşt. Bu taraf, bu taraf, bu taraf. Sürpriz! Hoş geldiniz.
Tam zamanında bağırdı ya.
Amma cool adam ya. Hoş geldiniz. Şey.
Kim bu?
Dede.
Dede.
Şey arkadaşlar hazır mısınız der gibi geldi. Hoş geldiniz.
Dede. Dede. Kiss kiss dede anne.
<laughs>
Ay.
Geldin mi?
Gel bana.
Sonunda.
Gel. Gel.
Gel dedi.
Gel. Oo.
Oh.
Mayacım dur, seni de görecek dedi. Sen merhaba dedin mi? Ha, dediniz mi?
That wasn't so hard.
Ben?
That was
Evet, şimdi ailenin geri kalanını da merhaba diyelim.
Sana el sallıyor.
<laughs> Esas heyecanlı kısım bitti.
Gözlük. Gözlük. Dedenin gözlüğü bu.
We that's like they just saw each other yesterday.
Seni dedeye mi geldin sen?
Ne? Sen ne haber? Ne haber?
Where did Mum? Mami nerede? Mami?
Where'd you send Dad?
Şimdi ağlıyordu size bence. Omlet, omlet yandı.
Omlet yandı. Omlet yandı.
Evet, ne varsa o yandı.
By the time he comes.
Gel buraya gel. Ne haber lan?
It's too late bana. Öyle dedim and then he gets
Kapat attın değil mi?
Tutu. Oh.
My friend made some pictures for her.
Tutuhana'yı sorup duruyordun, öpüştünüz mü?
Hi.
Ne haber sen? Ha, evet.
That worked out really well. He had his back turned.
Evet evet.
I know.
İyi iyi oldu.
Bari sınır çiz.
Arkadaşlar sürprizi yaptık biraz önce gördünüz.
Can you pull this up?
Şimdi baklavaya giriştik.
Kim yaptı baklavayı?
Kahvaltı bitti. Baklavayı çünkü Aslı'nın babası dedemiz yapmış. Göster tepsini.
Ev yapımı baklava arkadaşlar.
Baklava ustası. Bu bayağı şey ama bayağı Güllüoğlu.
Babam yaptı. Sen ablamları tanıttın mı? Arkadaşlar bu benim büyük ablam.
Demet'i tanıyorlar canım.
Kendisi hala lohusa.
Demet'i görmüşlerdir.
Kırkı çıkmadı.
Merhaba. Ben oturuyorum, hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> Yiyorum.
Baklava yiyor.
Baklava yiyor.
Bu da Demet.
Merhaba.
<laughs> O bulaşık yıkıyor.
Ben de bulaşık yıkıyorum.
Evet, ben de
Demet'i tanımıyorlar mı ya? Eski videolarda yok mu Demet hiç? Tuana mı var sadece?
Ha yo, Demet var. Ain't Your Mama e, klibinden arabada dans eden.
Arabada. Ha.
<laughs>
Tuana'nın annesi. Hani Tuana kim diye soruyorsunuz ya.
Evet, Tuana'nın annesi. Bu da meşhur baba.
Babamız.
Baklavayı yapan.
Baklavayı yapar. Tarif isteyecekler baba, ona göre şimdiden anlat istersen. Ev baklavası nasıl yapılır?
Oo. Harika olmuş.
Yok ya.
Muhteşem. Yıkılıyor.
<laughs> Sen bol bol ye, loğusasın ya.
Süt yapar.
Hmm. Bak.
Soğuk soğuk açacağım.
Büyük tepside daha iyi çıkıyor ortaya olay.
Oraya gireceğim.
Şey böyle.
Soğan soğuk.
Bir de bunun pişmiş, sakat burada pişmişi var.
Yok sen şimdi.
Ama güzel pişmiş. Gayet güzel pişmiş.
Altı nasıl?
Bilmiyorum ya, üç tane götürdü buradan.
Üç tane yedin.
Ye.
Maşallah.
Aslı değil aslında.
Ha.
Bir tane sen mi yedin?
Ben bir tane yedim, Yalçın bir tane yedi. Gerisi hepsini sen yedin.
Yok artık.
<laughs> Ben bir tane yedim valla.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizde genellikle tatlılar sütle içiliyor. Bakın burada da yine süt var.
Yine süt var, evet.
Ya, baklava sütle.
Aslı çok güzel kurabiye yaptı. Kara çıktık.
Karda oturduk, sütümüzü de aldık. Süte bana bana karda kurabiye yedik.
Chocolate chip.
Gördüm onu.
Yeah.
Gördün mü?
Evet, ağzım sulandı siz yerken.
Siz ne yapıyorsunuz? Gel baklava var.
Oho, uyudun mu?
Aa, ne yapıyor?
Yok canım.
Gel bakayım, gel bebeğe, gel gel gel, ne oldu?
Uyumadı değil mi?
Gel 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 gel.
No, dedesiyle beraber.
Gel. Senin kadar tatlı olmasa da burada tatlı bir şey var. Bak bu ne Noah?
Bakalım, hadi baklava yedin mi sen hiç?
Noah bu ne?
Baklava?
Mama.
Mama. Söyle bakayım baklava. Baka.
Baklava.
Baklava. Mama.
Yiyecek mi?
Tabii.
Yer misin? Ha?
Yes, yes.
İster misin biraz? Bakalım.
Biraz ver teyzesi ucundan, altından, yumuşak yerinden ver istersen.
Şöyle.
Yumuşak ya gene zaten.
Evet evet.
Ne?
It's just, it's really soft.
Ha.
Fırında baklava pişer mi?
Ha? Ama yine güzel olmuş baba.
Throw it in your mouth.
Normalde daha çıtır oluyor herhalde, değil mi?
Throw it in your mouth.
Tabii.
It's sticky, it's okay. You open your mouth.
İçi yumuşak, dışı çıtır oluyor.
Open your mouth.
Altı pişmiyor.
Evet.
Evet, ellerimiz kirlensin sevmiyoruz.
Bilir.
Evet, birazdan görüşürüz arkadaşlar.
Tabii bir de bu fırında pişmiş yani.
Bay bay.